Tuvana. Ay korkuyorum, ne yapsak ki, gitsek mi? Bize de bakıyor.
Hı hı.
Ne yapalım?
Ha?
Gidelim mi? Gitmeyelim mi? Ay çok korkmaya başladım ben ya.
Ben de.
Ay, Allah'ım. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Başka bir şey mi oldu? Sanki bir ses geliyor.
Ay burası da ne anne?
Ay. <coughs> Tamam uyandık uyandık, kesin şu dumanı.
Anne anne.
Ay gene yakalandık Tuvana ya. Hep yakalanıyoruz ya. Kesin şu dumanı.
Geldik.
Tamam uyandık. Şunu kapatın.
Uyandık.
Aa, bu ne ya? Tuvana beynim ağrıdı artık benim ya.
Anne bak.
Ay Tuvana gene getirdiler bizi buraya ya. Biz artık buradan kurtulmak istiyoruz. Sıkıldık bu işten ya. Yine ne yapmışlar? Tuvana yemek var. Yemek var. Aa, elektrikli yapmışlar. Tuvana. Niye böyle yapıyorlar ya?
Bunda bir şifre olabilir.
Aa, yıkıldı zaten Tuvana. İçinden bir şey çıktı. Hey. Al bakalım. Bu ne böyle ya? Iy, her şey çok korkunç.
Acaba bunun şifresi mi?
İnşallah onun şifresidir.
Hı hı.
Bakalım. Yardım istersen hemen gelir. Geldiğinde hayat kurtarır. Yardım istersen hemen gelir.
Buldum anne. Buldum.
Tuvana bu ne olabilir ki?
100 ambulans anne, 112.
Evet, haklısın. Muhtemelen bunun şifresi. Bir çevirelim bakalım.
Ah, içinden 112.
Dur bakalım. Evet. 1, 1, 12.
Bir geldi.
Bakalım, dur bakalım, dur. Bir ses geldi Tuvana, bir aç bakayım orayı tekrar. Bir şey. Vay, bir kağıt geldi Tuvana, al bakalım.
Aç bakalım.
Ben bu şifreyi asla biliyorum. Bakayım.
Yemek yemek için herhalde bunlar, bilemiyorum ki, çok artık sıkıldım buradan. Vallahi bu bir sürü soru sormanızdan da bıktık. Hadi Tuvana oku. Ah, Tuvana okuyorum hemen.
Bakalım.
Mavi atlas, iğne batmaz, makas kesmez, terzi biçmez. Bu ne olsun ki? Mavi atlas, iğne batmaz, makas kesmez, terzi biçmez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mavi atlas, gökyüzü. Tuvana burada bir şey var.
Anne, açayım ben.
Ay, bunu acaba elektriği mi keseceğiz?
Evet, doğru anne.
Bence de kesinlikle elektrik burası olabilir. Dikkat işareti burada var Tuvana. Hemen deneyeceğim.
Hadi dene.
Ay korkuyorum Tuvana.
Ben korkma anne.
Ay çok heyecanlıyım.
Anne ben yaparım. Ben yaparım.
Tamam hadi yap. 1,
1,
2, 3. Aa, bir daha. 1, 2, 3.
2, 3. Başardım.
Çak. Bakalım şimdi yemekte ne varmış. Ay dur, çok heyecanlıyım.
Anneciğim.
Hemen şu yemeği almalıyım. Elleyeceğim. İnşallah bu sefer elektrik çarpmaz.
Hayır ben hediye anne.
Ah çarpmadı Tuvana.
Yemek neymiş?
Aa, bu kablolar, bu tüller, bu elektrik şeyleri. Bilmiyorum Tuvana, bakacağım. Bunu sökeceğim. Ah, Tuvana söktüm.
Ay bu ne? Ay ay.
Bakmaya çalışıyorum. Aa, böcekler var Tuvana. İnanamıyorum. Elleme sakın. Ay ay dur dur. Ya böcekli şey vermişler bize. İnanamıyorum ya. Tuvana niye böyle yapıyor bunlar?
Anne ben korkmuyorum böceklerden.
Al Tuvana.
Aldım yemeği.
Iy, arkadaşlar şu böceklere bakın. Ay, kapatalım Tuvana. O böcek değmiş şeyi yiyecek misin yoksa ben yemeyelim diyorum.
Aa kurabiye.
Tuvana bu çok kötü kokuyor.
Evet.
Yüzyıllık kurabiye gibi.
İğrenç.
Iy, böcek de değmiştir. Oo, yine aç kaldık Tuvana, ne yapacağız ya? Bir yol bulmamız lazım Tuvana bizim buradan kaçmak için. Her yere bakmamız lazım. Ah, aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar videonun devamı için kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.